Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensari ile Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Paylaşımlarından dolayı halka arzenize teşekkürlerimizi iletiriz. Telegram linkini aşağı kısma koyacağım. Aynı şekilde bizim kendi grubumuzun da Telegram linkini aşağı kısma koyacağım. Gürsel Turizm biliyorsunuz açıklandı lot sayıları. Bununla alakalı ben sizlere paylaşımda zaten yapmıştım. Ancak tavan fiyatlar ikinci gün, üçüncü gün ne kadar kazandıracak? Bununla alakalı sizlere bilgilendirmek istiyorum. Şimdi birinci günün kazancı 72 TL olarak karşımıza çıkıyor. İkinci günün 150 TL, üçüncü günün 237 TL, dördüncü günün 331 TL, beşinci günün 435 TL, altıncı günün 551 TL, yedinci günün 676 TL, sekizinci günün 816 TL, dokuzuncu günün 969 TL ve 10. gün 1136 TL olarak kazanç karşımıza çıkıyor. Toplam tutarlar ise sağ tarafta yazılı, isteyenler SS alabilir. Zaten 5. gün kazanç %60.55, 10. gün ise kazanç 158,16, %158,16 olarak karşımıza çıkıyor. 5. gün 13.25 fiyat oluyor. 10. günde 21,30 olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi böyle bir tablo var. Peki kaç tavan yapar sorusunun cevabını ben sizlere sordum. Sizin fikrinizi beyan edeceğim. Şöyle Ensari ile Borsa Gündemi Telegram grubunda arkadaşlar 4, 5, 6, 7 ve 10 üstünü koydum. %25 652 kişi katıldı bu ankete. %25 4, %33 5, %14 6, %14 7, %14 ise 10 dedi. Yani %33'lük büyük bir kısım 5 tavan serisi yapar diye de bilgilendirdiler. Bakalım işleme başladıktan sonra neler olacak hep birlikte öğreneceğiz. Şimdiden herkese bol bol kazançlar, iyi seanslar, iyi çalışmalar diliyorum.